Kıymetli takipçilerim, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aslında bugüne kadar işte çeşitli başarıları konuştuk. İşte Trendyol'da nasıl başarılı olursunuz, N on bir'de nasıl başarılı olabilirsiniz, ne bileyim pazar yerlerinde, e-ticarette nasıl başarılı olabilirsiniz, bunları konuştuk aslında. Ama bugün biraz daha böyle başarısızlığı konuşmaya çalışacağız. Yani başarısız olmak için ne yapıyoruz ya da ne yaparsak başarılı, başarısız oluruz. Aslında biraz daha bunların üzerinde durmaya çalışacağım. Ee, ben de yani birçok alanda başarısız olduğum alanlar oldu. Birçok şeyi denedim. Birçok e, kere başarısız oldum ama e, bunlardan ders çıkarabildiğimi düşünüyorum. En azından buradaki tecrübelerimi e, size aktarmaya çalışacağım ben bu videoda. Şöyle yapalım. Ee, benim bugüne kadarki tecrübelerimden gördüğüm şey, en büyük, en önemli şey şu. E, plansız ve kontrolsüz olmak. Atıyorum, bir işletme kuruyorsak, yeni bir girişimcilik yapıyorsak, en basitinden bir ön muhasebe programı kullanmamak, işte alım faturalarımızı kaydetmemek, satışlarımızı kaydetmemek, ne aldık ne sattık, bunları sadece kafamızda tutup kafamızdaki o bilgilerle bu işleri götürebileceğimizi sanmak hayatta yapabileceğiniz en büyük yanlışlardan bir tanesi. Eğer girişimci e, oluyorsanız, ilk defa adım atıyorsanız mutlaka ve mutlaka en basitinden bir ön muhasebe programı kullanmalısınız ve aldığınızı, sattığınızı, girdiğinizi, gireni, çıkanı hepsini burada tutuyor olmalısınız. İşletmenin ilk günden itibaren mutlaka bu yapılmalı. Çok ve çok önemli işletmeler için. Diğer taraftan eğer bir işte sınava çalışıyorsanız ya da işte spor yapıyorsanız, ne bileyim vücut geliştirmeye çalışıyorsanız, burada da yine o başarıyı yakalayabilmek için mutlaka ve mutlaka düzenli ve planlı çalışmamız gerekiyor. Ben bugüne kadarki yaptığım bütün plansız ve düzensiz işlerde başarısız oldum. Başarı, başarısızlık garantili, eğer plansız ve düzensiz, takipsiz olursanız mutlaka ve mutlaka başarısız olacağınıza emin olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer taraftan başarısız olmanın bir diğer unsuru da aslında kişisel bakım, kendimize dikkat etmemek. Kişisel bakımımıza dikkat etmemek, işte ne bileyim bu duştur, tırnaklardır, e, giyim kuşamımızdır. Unutmayın, insanlar sizi giyiminizle karşılarlar gittiğiniz yerlerde. Bu iş dünyasında da böyle, okulda da böyle. Yani bir kız arkadaşınızla bile buluşmaya giderken kötü giyinirseniz, buruşuk buruşuk giyinirseniz yani sizi ciddiye almazlar. İş yerlerinde de bu bu şekilde. Ne bileyim en azından bir deodorant kullanın, bir şey kullanmalısınız. Yani kendinize bakıyor olmalısınız. Saçınıza, başınıza, dişlerinize, tırnaklarınıza bakıyor olmalısınız. Yani bakmıyorsanız da bu da bir başarısızlıktır ve sizi başarısız da kılacaktır. Hem sosyal manada hem iş anlamında. Yani işletmelerde sizi e, yükselmenize olanak sağlanmayacaktır. Çünkü siz sonuçta o firmayı temsil edeceksiniz ve e, firmayı kötü temsil etmiş olacaksınız. Bunlar göz önünde bulundurulduğunda yine hem iş hayatında hem sosyal hayatta kişisel bakımımıza dikkat etmezsek yine başarısız olabiliriz ki oluruz da zaten. Yani kimse pis bir insanla, kendine bakmayan bir insanla aynı ortamı paylaşmak istemez arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. Ee, bunun dışında üçüncü maddemiz T V bağımlılığı aslında. Yani televizyon bağımlılığı. Ee, kusura bakmayın, oturup saatlerce dizi takip ederseniz, saatlerce, yani artık haberleri bile televizyondan izliyor, izliyorsanız, işte hava durumunu bile televizyondan izliyorsanız, ne bileyim bütün magazin haberlerini televizyon, ta-, televizyondan takip ediyorsanız vesaire, kusura bakmayın, başarılı olamazsınız arkadaşlar. O televizyonun karşısında saatlerce, e, vakit geçirip de baş-, istediği yere ulaşabilen, o başarıyı yakalayabilen ben kimseyi tanımadım. Ee, yani mümkün değil. Yani o televizyon bağımlılığından bir kere kurtulmanız lazım. Ee, tamam, gündemi takip edin, haberleri takip edin, işte dizileri takip edin ama bunları telefonunuz üzerindeki uygulamalardan, e, kısa kısa takip edebilirsiniz. Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. İlla bir diziyi izlemek istiyorsanız bunun işte özetini, hızlandırılmış bölümlerini izleyebilirsiniz vesaire ama oturup saatlerce bunu sürekli her gün her gün her gün her gün yapmamalıyız arkadaşlar. Tamam, kendimize bir gün ayırabiliriz, okey, bunu eyvallah, ama bunun dışında o televizyon bağımlılığından da mutlaka ama mutlaka kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir maddemde, e, ben buraya bilgisayarıma notlar aldım. Oradan da devam ediyorum aslında. E, başarısızlığın üzerine katamamak. Yani ne bu? E, bir alanda başarısız olduk. Evet, okey. Olabilir ama buradan bir ders çıkaramamak, o hataya devam etmek, işte, e, yeni yapacağımız şeyde aynı hataları tekrarlıyor olmak ve ben her zaman söylerim yani, e, başkalarının başarısızlıklarını tekrar deneyerek tasdik etmek bu dünyadaki en büyük aptallıktır arkadaşlar. Yani, e, babamın da güzel bir sözü var. Ulu sözü dinlemeyen uluya uluya dağ başında kalır der. Hep söyler bunu. Gerçekten de bu böyle. Yani ulu sözü dinlemeniz lazım. Görmüş geçirmiş insanların, sizden önceki tecrübe, tecrübe etmiş, buraları geçmiş, yürümüş insanların fikirlerine önem vermeniz lazım. Dinlemiyor olabilirsiniz. Ben de genelde dinlemiyorum. Yaşamam <laughs> gerekiyor. Acı tecrübeler de olsa yaşamam gerekiyor ama artık biraz daha böyle stabil bakabiliyorum. Ee, sizlerin de hani, e, sizden önce bu buralardan geçmiş insanların söylediklerine dikkat ediyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Başarısızlığın üzerine mutlaka koyarak gitmeniz gerekiyor. Aynı başarısızlıkları, aynı hataları tekrarlamamanız gerekiyor arkadaşlar ki, e, hani bir sonraki serüveninizde, bir sonraki denemenizde, e, daha stabil ve üzerine koyarak gitmiş olun arkadaşlar. E, diğer bir maddem de şu: bir şeyleri değiştirmek istemek ama kendi yerine dünyayı değiştirmek istemek. Kendi yerine şartları değiştirmek istemek. Yani <clears throat> sesim için özür dilerim. Biraz sesim kötü olabilir. <clears throat> Ee, biraz hastaydım. Yeni düzeldim. Ee, Kendin yerine dünyayı değiştirmek istiyorsun çünkü kolayına geliyor. Kendini değiştirmek zor geliyor. Kendini değiştirmenin imkanı var. Ee, konfor alanının dışına çıkman gerekiyor, bir şeyler yapman gerekiyor ve bu sana zor geliyor. Ama kusura bakma, kendin yerine dünyayı değiştirmek istediğin sürece asla asla başarılı olamazsın. Klasiktir, değişime önce kendinden başlaman gerekiyor. Önce rahatsız olduğun şeyleri kendine değiştirmen gerekiyor. Kendin için bir şeyler yapman gerekiyor ki e, dünya da senin etrafında değişmeye başlasın. Seninle birlikte değişmeye başlasın. Dünyayı değiştirmek diye bir şey yok. Sen kendi dünyanı değiştirebilirsin. Yani dünyayı değiştirmeye mücadele etme. Önce bir kendini değiştirmeye çalış bakalım. Bakalım bunu başarabiliyor musun? Önce bunu bir kendinde göster. Ondan sonra dünyayı değiştirmeye çalışmaya bak. Ee, bakalım başarılı olabiliyor musun? Ancak bundan sonra e, bir şeyleri e, gerçekten değiştirebildiğini düşündüğünde e, daha başarılı olmaya bir tık daha yaklaşmış olacaksın. Önce kendini değiştirmelisin. Diğer bir maddem de fanatik olmak, abone olmak, siyasi partilere abone olmak, ne bileyim işte çeşitli vakıflara, derneklere, cemaatlere abone olmak. Bunları da yaparsan kesinlikle başarısız olursun. Kendin yerine e, işte X partisine, Y partisine, bilmem ne cemaatine, bilmem ne vakfına abone olursan kesinlikle ve kesinlikle de başarısız olursun. Buna emin ol. E, fanatikliklerinden, aboneliklerinden, futbol fanatikliğinden, işte ne bileyim farklı farklı fanatikliklerinden kurtulman gerekiyor. E, kendin için kendini geliştirmeye yönelik daha faydalı şeyler yapman gerekiyor. E, yani başkalarının peşinden e, koşmak yerine kendi hayallerinin peşinden koşmak, kendini geliştirmenin peşinden koşmak e, her zaman çok daha mantıklı olacak. E, çünkü kendine bir şeyler katarak gitmiş olacaksın. Başkaları için çalışmıyor olacaksın. Başkaları için emek vermiyor olacaksın. Diğer bir maddem de uyku bağımlılığı. on saat uyuduğun sürece, on birde kalktığın sürece kusura bakma hiçbir zaman başarılı olamayacaksın. Erken kalkmayı öğreneceksin. Acı da olsa, nefret de etsen, hiç sevmesen de, bugüne kadar hiç yapmamış olsan da erken kalkmayı öğrenmen lazım. Ö, e, gece on ikide yatıp sabah beşte kalkmayı, altıda kalkmayı öğrenmen lazım. beş saat uykuyla vakit geçirmeyi, bazen üç saat uykuyla vakit geçirmeyi öğreniyor olman lazım. <clears throat> Öğrenemezsen hiçbir zaman hayata yetişemeyeceksin. Kusura bakma. Hayat böyle dört nala koşuyor ve sen buna sürekli yetişmek zorundasın. Eğer bu tempoya yetişemiyorsan da kusura bakma yine başarısız olmak zorundasın. Başarılı olan insanlara hiçbir zaman yetişemeyeceksin. Hiçbir zaman onların yakınına ulaşamayacaksın. Çünkü onlar üç saat uyuyorlar, beş saat uyuyorlar ama sen tutuyorsun bire ikiye kadar televizyon izliyorsun, sonra yatıyorsun, on birde kalkıyorsun. İşte e, kahvaltı bilmem ne iki oluyor. Gün bitti zaten. Yani gün, sen günü bildiğin yatakta bitiriyorsun. O yüzden de başarısız olmaya mahkumsun. Uyku bağımlılığından kurtuluyorsun. Kademe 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 uykuyu azaltmak zorundasın. Diğer bir maddem hayal kurma bağımlılığı, hayallerinde yaşama bağımlılığı. İşte bir şeyi planlıyoruz, işte kurguluyoruz vesaire ama hayal ediyoruz. Hayal edince de o hayallerin içinde yaşayarak hevesimizi kaybediyoruz. Evet, hayal kurmak Okey, ama bu hayallerde yaşamamak lazım. Bu hayalleri kademe kademe somut e, olarak dönüştürüyor olmak lazım. Hayallerin içinde yaşadığımız sürece de e, <clears throat> hayaller bizi e, daha bir konfor alanına itecektir. O hayallerde yaşamak, e, hayallerde var olmak bizi daha bir mutlu edecektir ve bu kolay bir mutluluktur. E, insan olarak bizim bünyemiz kolay olan mutluluğu sever. E, yani belki kaba tabirle olacak ama porno bağımlılığı gibi, e, ne bileyim çok daha farklı bağımlılıklar gibi, çok daha farklı şeylerle, çok daha basit şeylerle mutlu oluyor olmak gibi, emek vermeden mutlu oluyor olmak gibi, e, bu bağımlılıklarımızdan da mutlaka mutlaka kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. E, bu bağımlılıklardan da kurtulamadan başarıya yaklaşmamız mümkün değil. Bu hep bizi engeller. Hem sosyal hayatımızda hem iş hayatımızda mutlaka mutlaka bizi engelleyen süreçler olacak bunlar ve bunlardan kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir madde ise kısıtlı çevre. Bu ne demek kısıtlı çevre? Yani üç beş kişiyle sürekli görüşüyor olmak, işte etrafında üç beş kişi olması ve aynı konuların sürekli dönüyor olması. Hiçbir zaman çevreni, linklerini, bağlantılarını genişletemiyor olman, hiçbir zaman konuları değiştiremiyor olman ve işte futbol üzerine, ne bileyim işte farklı farklı konular üzerine, hep klasik konular üzerinde dönüyor olmak, işte bir tavla muhabbetinde sürekli içinde oluyor olmak sana hiçbir şey katmayacak ve bunlardan kurtulmak zorundasın. Çevreni sürekli genişletiyor, çevreni sürekli geliştiriyor olmak zorundasın ve çevrene, çevrende senin için seni geliştirebilecek insanlar olmalı. Yani e, çevren kadarsın. Yani çevren ne kadar üst e, kademedeyse, çevren ne kadar kendini geliştiren, e, daha düzenli hayatı olan, daha başarılı olan, başarıyı yakalamaya daha e, meyilli insanlardan oluşursa e, sen de buna göre kendini geliştirmek zorunda kalırsın. Kendini geliştirirsin. E, o çevrenle birlikte de kendini geliştirmiş olursun. Başarıya da bu şekilde yaklaşmış olursun. Ama bunu yapamazsan, çok kısıtlı bir çevrede kalırsan emin ol başarısızlık senin yakanı hiçbir zaman bırakmayacak. Diğer maddem yetersiz beslenme, sağlıksız beslenme, yağlı yiyecekler, şekerli yiyecekler, sürekli böyle bir yeme isteği, düzensiz beslenme, fast foodlar, bilmem neler, bunları yaptığın sürece de hem fizik olarak hem sağlık olarak hem de ruh hali olarak hep bir başarısız olacaksın. Evet, yemek yemek insanı mutlu eder ama bir süre sonra yemek yemek, sağlıksız yemek yiyor olmak seni hiçbir zaman mutlu etmeyecek ve sağlığınla ilgili problemler yaşamak zorunda kalacaksın. Bu da seni hiçbir zaman mutlu etmeyecek. Sosyal hayatında engel olacak, iş hayatında engel olacak, aşk hayatında engel olacak. Dolayısıyla her şeyden önce sağlıklı beslenmeyi de öğrenmek zorundasın arkadaşım. Mutlaka ve mutlaka sağlıklı beslenmelisin e, diyebilirim. Bu arada bakıyorum hemen diğer maddelerime. Şöyle, suçu hep bir başkasında arıyoruz. E, suçu hep bir başkasında aramak. Suçu öncelikle kendimizde aramamız lazım. İşte e, öyle olacaktı da böyle oldu. Şu şunu yapmadı, bu bunu yapmadı, bu bunu eksik getirdi. İşte şartlar uygun değildi. E, benim zamanımda bu yoktu. Böyle bir şey yok. E, Öncelikle dışarıyı suçlamayı, dışarıdaki etkenleri suçlamayı bir bırakman lazım. Önce bir kendini, kendin neler yapabiliyorsun, mevcut şartlarda neler yapabiliyorsun, bunları görmen lazım ve mevcut şartlarda neler yapabiliyorsan buradan başlaman lazım. Ben her zaman söylerim, çok klasiktir yine iş dünyasında kervan yolda düzlenir diye. Ya biz hadi bir çıkalım yola, bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor. O kervanı biz yolda düzleyelim. Çünkü her şey dört dörtlük hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir zaman her şey bizim istediğimiz gibi olmayacak. Hiçbir zaman şartlar bize uygun olmayacak. Şartları beklersek hiçbir zaman harekete geçemeyeceğiz arkadaşlar. Son maddede para biriktirememe, paraya sahip olamama, sürekli bir kredi kullanma, işte sürekli bir kredi kartı harcaması yapmak, işte sürekli öbür aydan çalmak, sürekli üç ay sonrasına harcama yapmak, işte on bin lira kredi çekip otuz altı ay sonra ödeyip tatile gitmek gibi alışkanlıklarınız varsa kusura bakmayın, hiçbir zaman başarılı olamayacaksınız. Hiçbir zaman en azından finansal anlamda başarılı olamayacaksınız. Hiçbir zaman e, yedekte bir akçeniz olmayacak. Kapital olarak her zaman üzüleceksiniz arkadaşlar. E, ne kadar az kredi kullanırsanız, ne kadar az öbür aydan harcarsanız emin olun finansal durumunuz gitgide gitgide kademe kademe düzelmiş olacak. Ben bunu yapmakta çok zorlanıyordum e, ama nefsimi törpüleyerek, bir şeyleri azaltarak, işte ihtiya-, ihtiyaç mı istek mi bunu tartarak, bir şey alacakken kırk sekiz saat düşünerek e, ve en büyük şey de şuydu, ben mesela ben de bir alışveriş bağımlısıyım, yalan yok, işte kıyafet almayı, teknoloji ürünleri almayı çok severim ama şunu yaptım ben hep kendimde: İhtiyaç mı istek mi? Bunu ölçtüğümde fark ettim ki gerçekten sadece ihtiyaçları almaya başladım ve bu beni ekonomik olarak daha stabil bir konuma getirdi. İşte kredi kartı kullanımını azalttı, kredi kullanımını azalttı. İşte ne bileyim durduk yere arabayı değiştirmeyi bıraktım. Ben mesela yıllardır aynı arabaya biniyorum. Ha, imkan yok muydu? Değiştirebilirdim, değiştirirdim, kredi çekerdim bilmem ne ama ben memnunum, mutluyum. Ee, şu an içinde ayağımı yerden kesiyor. Dolayısıyla çok böyle büyük kredilere girip de kendini hapsetmeye, kendini oraya bağımlı etmeye, o taksitlere bağımlı etmeye gerek yok. Ee, kredilere bağlanmazsanız finansal olarak hem daha özgür olursunuz hem de e, kendinizi daha finansal, parasal anlamda planlı bir şekilde gitmenize kademe kademe olanak sağlayacaktır arkadaşlar. Bu saydığım maddeleri kendi hayatınızda uygulayabilirseniz, biliyorum uygulamak çok zor, biliyorum e, alışkanlıkları değiştirmek çok zor, çok zor, çok zor ama eğer bunları yapabilirseniz emin olun başarı size koşarak gelecek. E, hedeflediğiniz yerlere daha e, kolay bir şekilde gitmeye başlayacaksınız. İşte sınavda başarılı olmak istiyorsanız, iyi bir üniversite kazanmak istiyorsanız, girişimcilik yapmak istiyorsanız, e-ticarette başarılı olmak istiyorsanız, nerede başarılı olmak istiyorsanız emin olun e, bu alışkanlıkları hayatınıza kattığınızda çok daha mutlu olacaksınız. Çok daha başarıya yakın olmuş olacaksınız ve e, mental olarak da kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Yani mental olarak da daha mutlu olduğunuzu, olduğunuzu hissedeceksiniz. Biraz video uzun olmuş olabilir. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala hala abone olmadıysanız sizi abone olmaya ve bu videoyu beğenmeye davet ediyorum. Beni her benimle bana her türlü sorunuzu ve eleştirinizi, yorumlarınızı hem bu videonun altında yapabilirsiniz, hem de bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz, mail adresimden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Bu videoda lütfen birçok madde saydım. En azından üç beş tanesini hayatınızda uygulamaya başlayın. Ve emin olun göreceksiniz ki hayatınız olumlu yönde değişmeye başlayacak arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.